Türk Cumhuriyeti'nin ve Sırbistan Cumhuriyetlerinin resimleri var. Bu türbeyi büyük ihtimalle Türkiye şey yaptı. Damat Ali Paşa Türbesi. Türkiye tarafından destekle 2017'de yapılmış. 2017 restore edilmiş Ali Paşa Türbesi. <clears throat> Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma silahlar, toplar. Teknoloji değişiyor.
Fotoğraf çekebilecek misin beni şurada mesela?
Tamam hocam. Şunları bir çekeyim de.
Beni de şöyle çeker misiniz?
Da prodam jedan, a 10 da bacim. Ne može. Jebote, ono, te makni da se.
Belgrad'dayız. Muhammed Hocam yanımda. Muhammed Hocam, Belgrad'da en ilgini çeken yer, olay veya ilginç şey neydi sizce?
Kale bölgesi, kale içi bölgesiydi. Oradaki tarihi toplar hani sınıf sınıf koymuşlar. O bayağı ilginç bir sergi olarak.
Açık hava müzesi gibiydi.
Efendim?
Açık hava müzesi gibiydi.
Evet, aynen öyle.
İnsanlar tarihlerine sahip çıkıyorlar.
Aynen.
Irmağın birleştiği manzara hakkındaki düşünceleriniz, iki ırmağın birleştiği.
Çok güzel yeşillik ama yeni yapılaşma var. O üzücü tabii.
Ve bir de şunu söylediniz siz. Belgrad değil, Belgrad ormanları dediniz. Bunun amacını, anlamı.
Şöyle, hani İstanbul'da en yeşillik yer Belgrad ormanları ama burası hem yeşil yeşil olduğu için hani orayla karıştırılmasın diye öyle söyledim.
Merhaba Yücel Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Sizin ilginizi çeken Belgrad'da gördünüz. Merhaba Yücel Bey.
Merhabalar efendim.
Efendim Belgrad'ı geziyorsunuz. Niş'i gezdiniz. Bulgaristan'ın birçok şehrinde bulundunuz. Burada dikkatinizi çeken, ilginizi çeken şeyler nelerdi?
İşte bahar olması münasebetiyle <laughs> geziyoruz. Güzel, havalar güzel, yeşillik ortalık. İşte yeni şeyler gezdikçe gezdikçe içimiz bir tuhaflaşıyor, kabarlaşıyor, bağırmak istiyor içimizden. Böyle şeyler oluyor. Heyecanlanıyorum. Heyecanlanınca bağırmak gerek.
Çaylar geldi.